Gerçekten dizilerde sanatçılar yavaş yavaş aşınıyorlar. Özellikleri, kimlikleri, konuşabilirlikleri törpüleniyor. Belli kalıplara getiriyorlar. Bu yarışma, bu oluşum tiyatroya, kültür ve sanat etkinliği açısından zarar veriyor. Bunu mutlaka aşmak zorundayız. Tiyatronun yönetimi, düşünürleri, bu tiyatroyu yaratanlar bu ödülü arayacaklar, bulacaklar. Çaresi yok. Biz sadece saklıyoruz, görüyoruz, eleştiriyoruz.
Sanat Kurumu Ergücü Tiyatro Ödülleri'nin özel tiyatrolarda ve ulusal uluslararası tiyatro festivallerinde gösterdiği üstün hizmet anlayışı ve başarılı çalışmaları nedeniyle Devlet Tiyatroları Başşefi uzmanı Şekip Ataer ve uzun yıllar tiyatro sanatına devlet tiyatrolarında oyuncu, yönetmen, oyun yazarı olarak verdiği başarılı çalışmaları ve üstün hizmet anlayışı nedeniyle Münir Canar'a sunuldu. Münir Canar, mikrofonlarımızı şu değerlendirmelerde bulundu.
Rahmetli babam devlet tiyatrosu oyuncusu ve yönetmeniydi. Aynı zamanda konservatuvarda sahne hocasıydı. Üç sahne hocamızdan biri Salih Caner, Mahir Canova, Cumhur Gökçen, Müslüm hocamız, yönetmeni Koç hocamız, onlar bizi yetiştirdi. Rahmetli babamın sözü vardı işte. Buradan mezun olunca evinize gideceksiniz. Akşam odanızdan evinize gelince yatağınıza yatınca kendi kendinize soracaksınız. İnsan bir tek kendine yalan söylerler. Ben bu akşam seyircime gereken verebildim mi, yapabilirim mi? Eğer olumlu yanıt veriyorsanız gözlerinizi huzur içinde kapatabilir, uyuyabilirsiniz. Ama veremiyorsanız unutmayın, Ankara'nın mağaralıklarındaki bir gecekonduda küçük bir çocuk ağlar. Bunlarla büyüdüm işte. Gecekonduda bu çocukları ağlatmamaya çalıştım.
Sanat Kurumu Adnan Çakır köy işleri en iyi oyun ödülüne Ankara Devlet Tiyatroları Üstad Birliği ödül aldı. 1880 Karakoloğlu Ankara Karakoloğlu'nun seçici kulüp üyesi olması nedeniyle ödül verildi. 1900'ler oyun yazarı seçilerek Ankara Devlet Tiyatroları Üstad Birliği Güney Toplamda Hüseyin Avni Tanmaz değerlendi. Tanmaz yaptığı teşekkür konuşmasında oyuncunun 57 ve 50. yaşına basmadan önce bu oyuncu mesleği unutulmaz bir olduğunu söyledi. Akşam oyuncu arkasında tiyatrosunu sahnelediği Var Okulunda Orhan Pamuk Sanatın teşekkür konuşmasında sanatın çok harika olduğu ve Tanmaz'ın kısa olarak sanat sırasında kullanmaya başlandığı ve sanat Sanatı desteklemek için orada çeşitli çalışmalar yapılmakta. Ekran Bankası
Sanatı Sağlamış epey Çehov ama ben bu işimde Çehov'dan bütün isterim.
Sanatçılar.
Çünkü çöken bir toprak ağırlığı, çöken bir sistem var ve o sistem ne yazık ki bugün yeni gelen sistem bir deformasyonu yaşadı. Ben ama buna da hiçbir zaman kaybetmedim ve özellikle o yandaki sınıfsal çelişkileri de ön plana çıkartmaya çalıştım. Yani arka planda o toplumda çalışan insanların görünüşleri, onlar kendine ait çok küçük belirtilerle, küçük sözlerle, yok söz edemezsiniz. Sonunda çok küçük belirtilerle yaşam ve mücadelelerine biraz belki biraz farklı olarak sanat hayatımızda görüyoruz. Özellikle baskı ve sansürün yoğun olduğu zamanlarda sanat kendini isterdiğinde hızla topluma daha fazla ulaşmaya çalışır. Bizim toplumumuzun sanat hayatımızın tarihinde de bu vardır. Bazı var isimlerden, farklı programlardan baktığımız zaman en güzel yapıtları, en fazla örneklerden çoğunu görürüz. Bu da sanatın insana ve hayata verdiği
Sanat Sanatsever arkadaşlar Çehov Ankara'da veya sosyal yani Ve sanatı sağlık